Zaten şu an orantısız güç durumunda olan Müslümanlar maddi anlamda tamamen zayıf durumda kıyaslarsak. 3-5 tane mana planında bunu dengede tutan insanlar göndermiş Allah. Ve insanlar kesinlikle bunları tanımıyorlar. Anlatabildim mi? Kesinlikle tanımıyorlar. Saklı çünkü bu şahıslar. Rical dediğimiz insanlar. Allah adamları. Ama hiç kimsenin zannettiği veya tahmin ettiği gibi efendim belli bir tarikat kapısında filanca şeyh efendi veya filanca cemaatin başındaki filanca zat gibi olgular değil bunların hiçbirisi. Onlardan birileri değil. Bunu bir kere herkes bilmesi lazım. Ricalullahların görevleri her zaman için farklıdır. Tarikatların, cemaatlerin başındaki insanlar irşatla görevli olan insanlardır. Onların görevi irşad etmektir. Yani kendilerine gelip gidenlere Allahu Teala'nın yolunda nefisle mücadele etmelerinde destek olacak materyaller öğretirler. Nefisle mücadele kapısını öğretir. Hoşgörülü ol, Allah'ı zikret, o zikrin çeşitlerini öğretirler. Anlatabildim mi? Doğru kul olu öğretir. Onların görevi budur. Ricallah diye tanımlamış olduğumuz gruplar. Bunların görevi ise irşat değildir. Bunlar işte Allah Azze ve Celle'nin bir grubu. Bunların içerisinde bir grup Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu gerek din anlamındaki kanunlarında, gerekse ekolojik denge, yerler ve gökler, yaratmış olduğu bu sistem, dünya ve nizamı anlamında koymuş olduğu kanunlarında dengeleri korumakla görevli olan insanlar. Bu da Allah Azze ve Celle'nin tamamen insanoğluna olan merhametidir. Ve ezelde takdir etmiş olduğu bir yazının getirisidir bunlar. Çünkü Allah Adem'le beraber kıyametin en son anında yaşayacak olan kişi, insan, arasında gelip geçen bütün bu insan nevlerine bir ömür tayin etmiş. Ve bunlar için bir kader planı tayin etmiş. Bu kader planının icrası için gerekli olan bütün her lazım olan şeyi de ne yapmış? Yaratmış ve yerli yerinde koymuş. Tabiri caizse senaryoyu yazmış, değil mi? Film belli, oyuncular belli.
Ama Müslümanlar şunu bilsinler. Bugün Firavun ve orduları diye Kur'an'da okuduğunuz yapı, bilin ki Siyonizm denilen illet ve yapıdır. Kapitalizm denilen sermaye bunlara çalışır. Müslümanlar bilinçlenmediği sürece, düşmanlarını tanımadıkları sürece, bunların güçlerini, ilimlerini öğrenmedikleri sürece asla mücadele edemezler. Ondan dolayı Müslümanların silkinmesi lazım. İnandıkları kitaba sımsıkı sarılmaları lazım. İnandıkları değerlerden taviz vermemeleri lazım. Çalışmaları, çabalamaları lazım. Üretmeleri lazım. Allahu Teala'nın gerek din anlamında, şeriatlar anlamında kanunlarını, gerekse dünya ve nizamı anlamındaki kanunlarındaki hikmetleri çok iyi anlamaları ve bu hikmete uygun fiiller sergilemeleri gerekir. Bütün insanlığın hayrı adına bu şart. Maalesef bu zamanın Müslümanları birçok manada, özellikle bilinçsel anlamda da çok gerideler. Bilinç anlamında, idrak anlamında, ilmi anlamda şu an çok çok gerideler. Benim insanlarım hala Nikola Tesla gibi adamların üretmiş oldukları deprem silahlarının ve onun üzerine birçok böyle üzerinde oynamalar yaparak daha da geliştirilen silahların hala hayal olduğunu zannediyor. Düşünebiliyor musunuz? Neden? Çünkü aynı sistem, dünyayı yöneten sistem, bu cahil toplumlar üzerinde de algılar yapıyor. Diyor ki ya diyor böyle şey mümkün mü diyor ya. Mümkün mü böyle bir şey diyor ya. Akıl var, mantık var. Evet, mümkün. Bugün bir DNA hücresinden ortada olmayan herhangi bir hayvanı, ortada olmayan herhangi bir insanı tutup klonlayabiliyorsan, bu dediklerimizin hepsi mümkündür. Vardır ve yapılıyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberler bakın ahir zamanda Deccalizm denilen illetten ve fitneden haberdar etmişlerdir. Dünya tarihinin hiç görmediği büyük bir fitnedir bu fitne. Ve bilin ki insanlığın başına bela olarak gönderilecek efendim fitne, Deccal diye tanımlanan bir sistemdir, sistem. Ve bu sistem özellikle son 100 yıldır gittikçe büyüyor. Hala benim insanlarım, Müslümanlarım, Müslüman şahsiyetler, özellikle hocalar, büyük Deccal'ı bir nev kişi olarak bekliyor. Kişi olarak beklediğiniz o fitne, bu neve hizmet eden sadece sıradan bir varlık. Onu Resulullah ayrıca belirtmiş zaten. Mesih-i Deccal diyerek. Mesih cümlesini ekleyerek. Ölüler diriltilecek diyor. O diyor ölüleri diriltecek diyor. O diyor depremler yapacak diyor. Bir beldeye geldiğinde ey yer sallan dedi mi sallanacak diyor. Ve benim salak Müslüman hocalarım hala böyle bir kişinin çıkıp gelmesini bekliyor. Bugün küresel sermaye, küresel güç, dünyayı yöneten sözde üst akıl diye tanımlananlar. Günümüzün firavun ve ebreheleri. Bakın sismik çalışmalar adı altında birçok noktalarda kurmuş oldukları seyyar platformlarla birçok beldelerde suni depremler oluşturuyorlar. Bilimsel çalışma adı altında. Al işte. Bakın size peygamberlerin anlatmaya çalıştığı şeyin açılımı bu işte. Daha mı akledemiyorsunuz? Daha mı düşünemiyorsunuz? Ey yer sallan! Bir beldeye sen burası sallansın, yıkılsın dediği zaman sallanıp yıkılıyor diyor.
Bu hadisleri bu şekilde tanımlayan peygamberler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mecbur bunu insanların aklına yaklaştırabilmek için, örneklendirebilmek için hayallerinde, tasavvurlarında mecbur insanlarmış gibi anlatarak örneklendirecek. Teknoloji döneminin içerisinde olduğu bir dönemde çıkacak olan bu fitneyi başka hangi cümlelerle o dönemin insanlarına anlatabilirdi ki zaten? Kalkıp da alenen demesi mi lazımdı? Deprem silahları icat edecekler. Bu da aykırı çünkü adetullah. İşte Resulullah gayba aşina gözlerle görüyor ahir zamanın halini. Onları işte zamanında kendi yaşadığı dönemdeki insanlara anlatabilme adına biraz da olsa mevzular kavrayabilsinler diye işte örneklendirmeler yaparak anlatıyor. İnsanmış gibi tanımlıyor. Bu bir örneklendirmedir. Kaldı ki o tanımlama Deccal'ı tanımlarken insanmış gibi tanımlamaların içerisinde. Ayrıca insan olarak bunu temsil eden birileri yok mu? Var. Onu da zaten yıllardır söylüyorum. O Mesih-i Deccal, ben onu ayrı tutuyorum. Ama bakın ilginçtir. Deccallar çoktur hadislerini okumalarına rağmen hocalar o deccallar çoktur hadislerinin büyük deccalizm denilen bu sisteme efendim hizmet ettiğini göremiyorlar. Bu küresel sermayenin dünyayı hükmetme adına fıtrata savaş açmış olan bu kesimin büyük deccalizmi sembolize ettiğinin bile bilincinde değiller. Ve düşünmüyorlar Müslümanlar. Niye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'la alakalı verdiği bilgilerde Kehf suresine atıfta bulunur? Kehf suresini okuyan bir rivayette. Özellikle Kehf suresinin ilk bölümlerini, ilk sayfalarını okuyanlar Deccal fitnesinden mahfuzdurlar, korunurlar dediğini niçin düşünmüyor kimse? Neden Kehf suresi? Hiç mi akledemiyor kimse? Bakın uyuyanların hikayesi anlatılır Kehf suresinin ilk girişinde. Uyanın artık Müslüman kardeşlerim. Uyanın. Uyanın. Çünkü Deccal çoktan işbaşı yapmış durumda. Ve teknolojiyle İnsanlığı tahrif ediyor. Yıllardır. Ve benim hocalarım, alimlerim, ulemalarım, Müslüman kesimler hala deccal bekliyor. Her yerinize girmişler. Evlerinize girmişler. Ülkelerinize girmişler. İçinize girmişler. Geçtim, sizden evlatlarınıza bile geçmişler. Evlatlarınıza bile ortak olmuşlar. Mallarınıza ortak olmuşlar. Akıllarınızı bile hipotek altına almışlar. Ve benim Müslümanlarım hala deccal denen fitne bekliyor. Gırtlağınıza kadar siz o fitnenin içerisine düşmüşsünüz zaten. Akledin. Bugün yüksek teknolojiler kullanılarak, defalarca anlattım ben bunu. Laboratuvarlarda 50 yıl sonra, 100 yıl sonra uyutulan insanlar uyandırılmak kaydıyla. Bu insanlar var. Hücre ilmindeki Allahu Teala'nın yuhyi ve yumit gibi esmalarının sırlarını, bakın daha evvel defalarca dedik, hücre ilmi, atom ve atom altı parçacıkları ilimlerini bu insanlara Allah-u Teala öğretti. İlim olarak var. Bugün klonlama dediğimiz şeyleri yapabiliyorlar bunu. Yeter ki o DNA mevcut olsun. 5000 sene önce yaşamış olmasının bir önemi yok. 10.000 sene önce yaşamış olmasının bir önemi yok. Yeter ki o yaşayan varlığın ne olursa olsun, ister hayvan ister insan, DNA örneği ellerinde mevcut olsun. Bakın, ölüden diriyi çıkarma. Allah bu selahiyatı hadislerin birçok ifadelerinden bizler anlıyoruz ki Mesih-i Deccal ve Deccalizm denilen göndereceği bu fitneye verdiğini beyan ettirtmiş zaten. Diriyi öldürüyor, ölüyü tekrar diriltiyor. Hadislerle sabit. İnsanlığın başına bela olarak gönderilecek Deccal'e bu selahiyat verilmiş.
Ve benim insanlarım, Müslümanlar hala Deccal bekliyor. 5000 sene önceki DNA'dan, sıfırdan, o DNA'nın hayvansa hayvan, insansa insan DNA'sı insan olarak klonlama yapabiliyorlar. Örneğini tabiri caizse Allah Teala onların eliyle yaratıyor. Ve benim insanlarım hala Deccal bekliyor. Neden Kehf suresi? Bence bütün Müslümanlar, özellikle ulema olanlar, bu hadislerin üzerinde iyi düşünsünler. Özellikle Kehf suresiyle Deccal'ın alakası olan hadisin üzerinde iyi kafa patlatsınlar. Yeter artık uyudukları, uyansınlar. Ve ümmeti bir an evvel uyandırmanın yoluna baksınlar. Deccalizm denilen bu fitne ve illetin tahrifatları, onun döneminde yaşadıklarını bunların anlayabilmeleri için kaç masumun daha helak olması gerekiyor? Nice canların daha helak olması gerekiyor. Nice beldelerin daha yıkılması gerekiyor. Ki bunlar bunu anlayabilsinler. Kehf suresi, unutmayın ki Kur'an'da Ashab-ı Kehf, Hızır ve Musa buluşması meşhur kıssası, Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc gibi bakın hep böyle olağanüstü ve ahir zaman özellikle büyük ilim ve hikmetlerin sırlı mevzuların anlatıldığı bir suredir. Neden bu sure olduğu üzerine bence artık kafa yorsun. Ve günümüzde gelinen süreçte bu fitnede Ashab-ı Kehf'le Hızır ve Musa kıssasında anlatılmak istenenlerle Zülkarneyn kıssasındaki mevzuların günümüzle ilişkisinin ne olduğunu artık anlamak için kafa yorsunlar. Bir an evvel bu şeytani sistemin saldırılarını gerek madde planında gerekse mana planında az da olsa idrak etsinler ve artık Müslümanları bilinçlendirsinler. Yoksa bu gafletlerinin ceremesi olarak zarar görecek olan her ümmetin bireyinin vebali ve sorumluluğundan kesinlikle Allah'ın indinde kurtulamazlar. Ve bunun hesabını da asla veremezler.